Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars, ay Brawl Stars demişim, Null's Brawl oynayacağız. Diyelim daha doğrusu. Enderlik, enderlik, enderlik. Hı. Arkadaşlar tüm karakterler var. Bakın Leon'un karakter... Oo, köpek balığı Leon. Kurt adam. Civciv Leon. Neyse. Ben şuradan bir kurt adam Leon'u alayım. Aa, özel etkinliklerde istediğimi açabiliyorum herhalde. Üf üf üf. Ah, büyük oyuna girmeyelim. Tek hesaplaşmaya girelim. Evet. Kurt adam Leon. Buradakilerin hepsi Nus. Arkadaşlar. Dur. İnternetim çekmiyor. Bu da internetliymiş. Ha. Harita hata verdi herhalde. Neyse, arada bir böyle şeyler oluyor. Yes. Şimdi hangi karakterle oynasam? Mortis baba. Mortis. Normal Mortis. Bu Mortis güzelmiş. Neyse, ben beğendiğim Mortis'imi alayım. Bu. Aa, Mortis'in bir sürü aksesuarı var. Ay, yıldız gücü var. Arkadaşlar Brawl Pass'i de etkinleştirdim. Aa, etkinleştirmiştim ama neyse tekrardan etkinleştirelim. Tamam hadi anladım anladım anladım. Mortis'le güzel bir maç atalım.
Üf. Herkes her tür karakter var ya. Neyse olsun. Acaba kaç artı oluyorum? Çok merak ettim. Neyse sevdiğim bir karakterle maça gireyim. Uf <laughs> ya her şey var ya. Nulls Brawl'ı ilk çıkarmışlar. Hadi sevdiğim karakterle bir maça gireyim. Hah bu. Şu an sevinçten havalara uçacağım ha. Allahu Ekber. Evet arada bir sonuncu da olabiliyormuşuz. Neyse ya. Spike. Dur neden Sakura Spike? Neden Spike'ın kostümünü seçmiyorum ki? Sakura Spike. Robo Spike. Maskeli Spike. Uf, bu çok güzel. Tüm özellikleri de varmış. Tamam Spike. Her şeyin kostümü. Dur Colt nerede? Colt nerede? Bu değil. Bu da hiç değil. Bu hiç. Bu da değil. İşte bu be. Mücadeleci Colt. En sevdiğim kostümlerden birisi. Bunun adı Mücadeleci Colt. Gerçekten de Nulls Brawl mı? Diyeceğim de. Bi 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 bi. Bi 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 bi. Öldün işte. Bi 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 bi. Hadi çık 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 çık. Ah gebereceğim. Ha tamam ölmedim. İyi güzel. Alkat biraz kavga edebilir olabilir. Max. Patlattın ödümü. Bunun adı mücadeleci Colt. Kaç kupa olacağım acaba? yirmi mi?
Oha. Neyse. İyi tamam, bununla hevesimi aldım. Frank. Frank, Frank, Frank. Dur, Surge nerede? Surge nerede? Surge. Uf. Aa. Surge'ün fazla bir kostüm yokmuş. Bella. Ya. Amber'le oynayalım bir de. Her tür karakterim var benim. Bu ne işe yarıyor ki? Ha. Şeyi çıkartıyor. Dur, yakalım etrafı. Dun. Öldüm. Her şeyle oynamak istiyorum. Sendim be. Önceden benim de sendim vardı. Leon. Ay Crow, Spike. Dur, baştan karakterlerin hepsiyle oynayacağım. Şimdi gel Gale'a. Hepsiyle oynayacağım. Arkadaşlar. İlk Gale'le oynayalım. Acaba birinci olunca kaç verecek? Neyse, Null's Brawl adı üstünde. Arkadaşlar bir ara indirmesini de gösteririm. Allah Edgar. İyi, ben şöyle bir kaçayım. <laughs> Spike Tail. Uf be, her yerde efsanevi. Dun. Leon sen şuradan bir git. Şuradasın. Yok değilmiş. Neyse Crow, seni de bir keseyim. Edgar, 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 Edgar. Neyse. Şimdi Gale dedeyle oynadım. Hangisiyle oynayalım? Diyeceğim de sıradan gidiyoruz. Surge. Tek.
Her şey max. Arkadaşlar, eğer size bu videoyu tam olarak bitiremezsem şöyle bir şey yapacağız. Kaç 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 kaç. Surge'le de oynadık. Arkadaşlar, bu videonun ikincisini çekeceğim. Colette'im benim be. Colette'le oynayalım hadi. Ama Surge'le tam hevesimi alamadım. Neyse, daha çok oynayacağım. Drın drın. Arkadaşlar, Nulls Brawl'ı indirmek kolay. Yani videosunu izleyin arkadaşlar. Videosunu izlerseniz indirebilirsiniz. Ben de videosunu izledim ve öyle indirdim. Ya Max be. Of. Neyse. Colette'le proluğumu unutmuşum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.